Biraz geriye. Biraz geri gidelim. Bir dakika. Girin araya. Uzatın köşeden. Caner sen şu köşeye gir. Tamam. Alın. Gel, gel, gel.
Kurtuluş Bey buradayız. Burak Bey.
Burak Bey.
Güzel günümüzde bizi yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Gel, gel, gel. Öncelikle arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün filmimiz çıktı, Sevmedim Deme. Sevmedim Deme bizim hayatımızın hikayesi. Başımızdan geçen olaylar, acısıyla tatlısıyla yaşadıklarımızı filme yansıttığımız bir proje oldu. Belki ömrü hayatımız boyunca bir daha böyle bir projemiz olmayacak. İyi seyirler dileriz. İnşallah beğenirsiniz. Bu kadar.
Öncelikle bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkürler. Biz şarkı yapmaya başlayalı birlikte hep beraber birlik aile olup şarkı yapmaya başlayalı 2 yıl oldu. Biz bu işe başladığımızda küçük bir aileydik ama sizlerin sayesinde bizim kocaman bir ailemiz oldu. İyi ki varsınız, iyi ki bize desteksiniz. Hepinize çok çok teşekkürler, iyi seyirler, çok sağ olun.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Çok güzel bir film yaptık. Bu iki tane kardeşimin azminin hikayesi. Çok keyifli oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Tekrardan ayağınıza sağlık.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz herkesten. İyi seyirler diliyorum.
Öncelikle iyi ki varsınız. Kime sorayım? Kim? Size sorayım.
Fark etmez.
Kurtuluş sizin için ne anlam ifade ediyor bu yolda?
Kardeşin var mı?
Var, evet.
Var. Erkek mi kız mı?
Erkek de var, kız da var.
Erkek. Bak. Erkek kardeşin olarak düşün, tamam mı? Hani ailede vardır ya yaramaz bir çocuk her zaman. Küçüğüdür ama yaramazıdır böyle. Hiçbir kalıba sığmaz, hiçbir yerinde durmaz. Her seferinde ayağı beladan kurtulmaz. Başı her zaman beladadır. Kurtuluş benim için o. Küçük kardeşim gibi. Yaramaz küçük kardeşim.
Teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Öncelikle başarılar diliyorum. Umarım çok bir şey yaparsınız. Ne zaman evleniyorsunuz?
Kurtuluş, bu soru sana.
Nasip de varsa bu kadar.
Selamun aleyküm.
Telefon biraz geri.
Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar?
Film izliyoruz.
Bugün neredeyiz? Bugün neredeyiz? Bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkürler.
Teşekkürler. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Filmimiz bugün sinemalarda. Siz de izlemeye geldiniz. İnşallah beğenirsiniz. Hepimize hayırlı olsun.
Çok güzel, çok keyifli bir film yaptık. Umarım beğenirsiniz. İki tane gencin başarı hikayesi bu. İnşallah çok güzel yerlere gelecek. Ayağınıza sağlık.
Bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize çok çok ayrı ayrı teşekkürler. İyi ki varsınız. Hepiniz Allah'a emanet olun. İyi seyirler. Görüşmek üzere. Buyurun.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bir senede seslendiğiniz şarkılar ve çektiğiniz kliplerle beraber muhteşem bir hayran kitlesine sahipsiniz. Çok da ciddi bir izleyeniniz var. Sevmedim Deme filmiyle de çok güzel bir sahnelere giriş yaptınız. Film hakkında neler söylemek istersiniz ve nasıl ortaya çıktı?
Öncelikle teşekkür ederim bu soruları bize sorduğunuz için. Sevmedim Deme bizim Kurtuluş'la ilk şarkımız. İlk şarkımızın ismi filmimizin ismi olsun istedik. O yüzden Sevmedim Deme filmimizin ismi. Filmde benle Kurtuluş'un ismi geçiyor. Niye gülüyorsun? İşte böyle. Film hep böyle geçiyor.
Muhteşem bir ikili olunca gülmeden de olmuyor tabii ki.
Evet, filmimiz hep böyle geçiyor. Kurtuluş'un gülerek, benim de neden gülüyorsun diyerek geçiyor. Güzel bir film oldu. Hayatımızı anlattık. O hayatını anlattı. Ben hayatımı anlattım. Kesişme noktalarımızı, bizim için kırılma noktalarını, hayatımızdaki önemli olan insanları, hayatımıza nasıl yön verdiğimizi, yön verirken nelerin başımızdan geçtiğini anlattık. Güzel de olduğuna inanıyoruz. Soruya başlarken dediniz hayran kitleniz var dediniz. Bizim hayran kitlemiz yok. Bizim kardeşlerimiz var ayrıca. Biz neyse o olmaya çalıştık. Olduğumuz gibi de bir film yapmaya çalıştık. Sevmedim Deme kendini bozmayanların filmidir. Ne olursa olsun aynı kalanların filmidir.
Türkiye'deki ünlü sanatçılarla çok güzel uyum ve video klipleriniz var. Bu güzel uyumu mesela beraber video klip çekmeyi neye borçlusunuz? Çok güzel sizlere destek de veriyorlar, yanınızda da duruyorlar.
Allah razı olsun. Ya şimdi o biraz da enerji uyumu. Çünkü hani bir insana ısınmazsan, enerjiyi yakalayamazsan o insanla beraber aynı ortamda oturup hani bir çay bile içemezsin yani. Biz de bu yürüdüğümüz yolda karşımıza hep güzel insanlar, güzel kalpli insanlar çıktığı için o insanlarla birlikte çok güzel işler ortaya çıktı ve inşallah bundan sonra da hep böyle devam eder.
Filmin bugün ikinci gösterimi, Pendik'ten buraya geldiniz.
Evet.
İnsanların yaklaşımı nasıl? Video klipler çektiniz, şarkılar söylediğiniz zaman film olarak insanların bakışı nasıl oldu?
İnsanlar bizi zaten biz şarkılarımızı söylediğimizde, çıkardığımızda bizi sonuna kadar her zaman desteklediler. Allah razı olsun. Buradan da çok çok teşekkürler.
Filmden de biz şu anda çok güzel tepkiler alıyoruz ve güzel bir iş yaptığımıza ben inanıyorum yani ekipçe. Burada bütün ekip arkadaşlarımın da eline emeğine sağlık. Çok teşekkürler. Çok güzel tepkiler alıyoruz. İnşallah daha da güzel olacak. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Son olarak Sevmedim Deme filmini neden izlemeliler ve bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Sevmedim Deme filmi neden izlemeliler? Filmin şöyle bir teması var aslında. Gerçek hikayeye dayalı yani bir biyografi hikayesi. Ama içinde şunu barındırıyor. İnsanın hayatında karşına çıkabileceği badireler, zorluklar ve bu zorlukların hepsinin altında bir anlam yatıyor. Filmin aslında asıl teması o. Yani mesela şuradan şuraya gidebilmek normalde hiçbir şey, önemsiz bir şey. Ama şuradan şuraya giderken ayağının takılması oranın hikayesi mesela. Oraya anlam katılıyor. Mesela diyorsun ki ben takıldım da düştüm. Misal veriyorum, ben perdesiz evde kaldım. O anlamını kazandırıyor. O yolun anlamını kazandırıyor. Bu film de öyle bir şey yani. Onu anlatıyor yani. Aslında herkesin hayatı gibi bir hayat. Başarı tamam, başarı hikayesi okey ama herkesin hayatı gibi. Ama o hayatta neler yaşandı, acısıyla tatlısıyla onu anlatan bir hikaye. Ve şunun garantisini verebilirim. Ben 2 kere izledim. İkisinde de ağladım. Üçüncü izlesem yine ağlarım herhalde. Arkadaşlar mendillerinizi alın.
Evet, o zaman biz de diyoruz ki mendillerinizi alın, gerçek bir hayat öyküsü dinlemeye, Sevmedim Deme filmini izlemeye hepinizi bekliyoruz.